Erkeklere öncülük etmesi. Atatürk'ün kızları adı altında kızlara ve kadınlara verdiği önem.
Zaten kapıdan girdiğinizde bile o sıcaklığı sizi sarıyor. Herkes günaydın diyor birbirine. Herkes zaten birbirini tanıyor. Çok güzel bir ortam yani. Çok güvende hissediyorsunuz kendinizi.
50 sene önce biz bir hayal kurduk ve bugün tüm Türkiye'yi biz bu hayale ortak ettik.
Bu kulübün içinde bir güç vardır. Sonuna kadar herkes beraber savaşır. Sonuna kadar beraber.